Fakat Türkler çok farklı coğrafyalarda hüküm sürmelerine rağmen hala iki yüz milyonluk bir kitle arkadaşlar. Yani bugün iki yüz milyonluk bir kitle olarak var olmayı başardık. Bu büyük iş. Niye büyük iş? Karşınızda Roma medeniyeti vardı. Karşınızda İran vardı. Karşınızda Ruslar vardı. Yani farklı farklı kültürler, farklı farklı milletler. Bunlara karşı ayakta var olmamız son derece önemli. Biz bunu neyle sağladık arkadaşlar? İki şeyle sağladık. Bir, aile. Yani bizim değerlerimizi yaşatan, Metehan zamanından bugüne kadar alıp getiren de en önemli değer yargısı ailedir. Aile bizim kültürümüzü, değerlerimizi, her şeyimizi bugüne kadar yansıttı. İki, Türkçe. Yani bu dil var olduğu müddetçe Türk kültürü yaşadı, Türk milleti de var oldu.